Tabii zor da bir durum var tabii yani.
Oldu, neler oldu?
Bir beraber yürüdük biz bu yollarda diye geldiler ya.
Evet.
Şimdi şarkı biraz değişti tabii yani. Şimdi titrerim, mücrim gibi. <laughs> Ne olacak? Ne diyelim bunlara? Bana bir cümle söyle, sen söyle Lale. Bunlara söyleyecek laf var mı? Yani bizim bunlara söyleyecek lafımız yok yani.
Yok hakikaten. Yok. Yani bir de tabii bütün bu olanlara rağmen hala çıkıp orada burada son derece fütursuzca konuşmaları daha da kızdırıyor insanı.
Yani değil mi? Tayyip arkadaşları demiş ki bu Fethullah Gülen'den ne zaman işkillendin, kuşkulandın demiş. O demiş ki ya demiş şuradan kuşkulandım, işkillendim demiş. O kadar yanımda ağladı, ağladı, ağladı ama hiçbir sırrını vermedi.
<laughs> Ağzı da sıkı.
<laughs> Bir de Tayyip Erdoğan Bey <laughs> o bir mektup gönderdi ya Fethullah Gülen.
Evet.
Onu niye almadığını biliyor musun?
Yok.
Dedi ya elime değmedi, almadım demiş.
Ha, değmedi.
Çünkü kimyasal toz varmış, zehirleme. <laughs> Hani El-Kaide gönderiyordu ya Amerika'ya.
Ha. Evet, evet, evet.
<laughs> Olabilir de yani.
Olabilir. Her şey olabilir.
Her şey olur. <laughs> Yani eşlerinin kasetlerine kadar değil mi? Affedersiniz.
Evet.
Olana kadar bunlar hepsi söz konusu olabilirdi. Türkiye çok zor günlerden geçiyor. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. <laughs> Şu anda biz de siyasetten düştük.
Evet yani artık.
Yani ne yapalım şimdi? Nasıl bir siyaset izleyelim ki yani? İki kapı var, ikisi de bu. Haşhaşilerle Kırk Haramilerin savaşı. Şimdi tuhaf bir formül izliyor Tayyip Erdoğan Bey. Çok tuhaf formüller peşinde. İçeridekileri çıkartma telaşında. Fakat <laughs> çıkartacak gücü de çok yok. Çünkü kendi hakimleri Bursa'da, Bursa'dan birazını çıkartabiliyor. <laughs> Oradaki hakimlere gücü yetmiyor. Hani bunları da yanıma alayım falan demeye çalışıyor. Gerçekten yeni ittifaklar kuruluyor. Eski düzen bozuluyor. O bir TÜSİAD, Cemaat, Amerika ittifakından AKP koptu.
Hı hı hı.
Yerine başka bir şey monte edilmeye çalışılıyor. Halkımız anlıyordur. AKP'nin cazgırları da bugün.